Var mı aslında? Biz alıp atabiliriz. Sara nerede?
Abi senin
Bizim acımız hiçbir zaman dinmedi ama yargının vermiş olduğu kararla acımız 2 katına, 3 katına çıktı. Tam bir yıl sürdü dosya ve bir yılın sonucunda geçen hafta 9 Haziran'da 9 yaşındaki bir çocuğun bedelini 1 yıl 8 ay adli para cezasına çevrildi ve 12.100 lira olarak hakim takdir etti. Biz şu an itirazlarımızı yaptık. Yelkan'ın annesi, babası, sevdikleri ailesiyle birlikte yasal sürecimizi her yoluyla deneyerek Anayasa Mahkemesi de dahil, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de dahil bütün yolları sonuna kadar gideceğiz. Ehliyetine el koymadı, adli kontrol uygulamadı. Birçok çocuğumuz şu an tehlikede ve biz şunu istiyoruz. Şu an istinaf ettik. Bölge Adliye Mahkemesi'ne gitti dosya. Adalet istiyoruz.
500 20 kilometre ile 30 kilometre ile ya 20-30 kilometre ile bir çocuğun vücudunda kırılmadık kemik kalır mı ya? Kırılmadık kemik kalır mı? Biz gene iyi niyetli düşünmeye çalışıyoruz. Bu adamın çocuğa çarptıktan sonra nasıl olsa etrafta gören eden kimse yok. Ondan dolayı hadi gaza basayım da kaçayım diye uğraşmadığını düşünmek istiyoruz. Ancak çocuğumuzun bedeni maalesef adama otomatik bir fren olmuş. Bunu anlıyoruz çünkü yolda fren izi yok. Yok. Adalet istiyoruz. Başka hiçbir şey değil.
Bizim Yelkan'a ve diğer çocuklara gerçek bir adalet borcumuz var ve bunun için sonuna kadar savaşacağız.